Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü çalışmamızda çeşitli karakterler çizdireceğim sizlere. Siz de her zamanki gibi söylediğim gibi kendi istediğiniz, sizin de çizdiğiniz karakterleriniz varsa onları yapmakta hiçbir sakınca yok. Kendi karakterlerinizi çizebilirsiniz. Ne gerekli? Resim defteri veya A4 kağıt, çizim kalemi, silgimiz, keçeli ya da kuru boyalar. Evet, şimdi başlayalım. Yalnız şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Hatırlıyorsanız her zaman size söylüyordum bu kuralları. Önde olanlar daha büyük her zaman. Arkada olan her çizdiğimiz figür veya nesne daha küçük olur. Uzaklaştıkça gözden nesneler veya işte o figürler küçülürler. Evet, başlıyorum. Şimdi önde iki tane çocuk tasviri yapacağım. Eğer daireyi çizmekte zorlanırız diyorsanız bakın şöyle pet şişe kapağı kullanabilirsiniz. Evet, başlıyorum. İzleyin. Bastırarak çizeceğim elimden geldiği kadar. Bakın daire çizdim. Sonra daireyi çizdikten sonra iki yana yukarıya doğru kollarını açmış bir çocuk figürü yapacağım. Bakın. Aşağıya doğru getirdim. Bakın dikdörtgen gibi alıyorum. Pardon, bastırarak yapayım yine. Dikdörtgen gibi alıyorum. Geometrik şekiller olarak düşünebilirsiniz önce çizdiğimiz şeyleri. Sonra aşağıya doğru bakın. Açtım. Gördüğünüz gibi. Önce üst taraftan başlayalım. Kolları için bakın iki çizgi çıkardım. Sanki böyle eldivenler vardır ya çocuklar giydiğiniz. Bir tek baş parmak ve diğer parmakların hepsinin bir arada yer aldığı. O şekilde yaptım bakın, kolay yapabilin diye. Evet, şu kolumuz daha kısa olduğuna göre hemen düzeltelim. Yuvarladım. Sonra ayaklarını yapacağım. Bu pantolon giymiş olsun. Bakın pantolonda da yine dikdörtgen olarak düşünebilirsiniz. Ama hafif yana eğik bir dikdörtgen. Evet, bakın şu şekilde. Ayakları da öne baktığı için bakın iki yana doğru açılıyor. Şu şekilde iki yana doğru açılıyor. Bakın düz çizgi çizdim, iki yana açtım. Objeyi sonra buradan, çok pardon, çok büyük oldu çünkü. Bakın şöyle hafif Yumurtaya benzeyen şekilde ayakkabılarını çizdim. Bu şekilde. Sonra yüzü için. Karikatürize edilmiş resim olarak düşünün bunları mesela. Daha sonra mesela bu bir kız olsun. Şöyle iki tane toka yeri belirleyelim. Saçlarını iki yana at kuyruğu yapsın. Hoppa. Gördüğünüz gibi iki yana at kuyruğu yapmış. Sonra şu şekilde çizgiler atabilirsiniz. Ya da boyayacağız zaten. Bakın gözlerini çok basit yine bastırıyorum. Şu şekilde. Ovalemsi. Ağzını da sadece çizgisel yapıyorum. Bakın çocuklar. Evet. Bu bitti. Evet, bunun eline mesela şöyle güzel bir, sizden 29 Ekim'le ilgili çalışma isteyeceğim ya. Kalpten Türk bayraklı bir balon çizelim. Evet, bu elini ama balonun ipini tutuyorsa eğer ipi biraz daha aşağı alıp bakın şu kısmı bu tarafa yuvarlıyorum. Sanki ipi tutmuş gibi. Evet. Şöyle daha düzgün yapalım. Bu şekilde. Yani en basit biçimde anlatmaya çalışıyorum sevgili çocuklarım sizlere. Böyle. Evet. Sonra mesela elbiselerini istediğiniz gibi desenleyebilirsiniz. Bilmiyorum, belki kolunun şurasında şöyle çizgileri vardır kazanda. Yine mesela üstünde rengarenk yapabilirsiniz. Farklı desenler oluşturabilirsiniz. Bu tamamıyla size mesela pantolonun uç kısmı ve pantolonu yaparken her şey düz değildir değil mi sevgili çocuklar? Şu şekilde dalgalar veririz. Aynı şekilde kazağına. Evet. Yani ben size tamamıyla geometrik şekilde çizilip daha sonra işlenebilecek tarzda göstermeye çalışıyorum. Sonra yine şuralarını çok belirgin yapmak istiyorum ki sizler görebilin. Evet. Aslında ama çizim yaparken biz kesinlikle bu şekilde bastırmayız. En sönük haliyle çizeriz sevgili çocuk. Yine bakın bir yuvarlak çizdim. Bu çocuğumuzun da bir eli yukarıya doğru olsun. Evet. Şöyle bir boyun çizim. Bu tabii iki kolunu yana kaldırdığı için boynu kaybolmuş biçimdeydi. Boynunu çizdim bakın. Geldim. Ondan sonra bu kolu aşağıya doğru olsun. Şu şekilde. Buradaki kolu da bakın yine yukarıya çıkmış olsun. Şöyle tişört giydirelim bu yavrucuğu da. Bakın bu kolu aşağıda.
Evet. Yine bu da tişört giymiş olsun. Daha kısa yapalım tişörtün kollarını şu şekilde. Buradan yine bakın düz iki kol iniyorum. Hop, oval gibi yaptım. Hop. Baş parmağını yaptım. Bu da yukarıya doğru. Hop, baş parmağını yaptım. Hop. Tüm parmaklara. Evet. Sonra buradan bakın yine şöyle hafif indiriyorum. Yine dalgalar veriyorum. Hiçbir zaman biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum. Düz değildir kıyafetlerimiz, değil mi? Evet, bu da şort giymiş olsun. Bunun ayakkabılarını da yana doğru göstereceğim. Bakın yana açılmış ayaklar. Şöyle bir eğim yapıyorum. Şöyle ayaklarını yapıyorum. Bu ayağını biraz daha büyütmek istiyorum. Bu arada her zaman yaparken çocuklar beğenmediğiniz yerleri silerek sizler de tekrar düzeltebilirsiniz. Bu da tamam. Şimdi bunun da bu erkek karakter olsun. Mesela şöyle şöyle saçları olsun. Evet. Bakın bu kısım kafatası kısmı gibi düşünün ama tabii ki dümdüz olmaz değil mi? Yine şöyle çıkıntıları vardır saçlarımızın. Orayı sildim ve bakın şu şekilde saçlar yaptım. Yine bastırayım, çok pardon. Unutuyorum her seferinde. Evet. Burada saçları bakın böyle çizgisel, zikzaklı gibi yerler yaptım. Gözlerini koyalım çocuğumuzun. Bu da gülümsesin. Çünkü 23 Nisan Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor bu çocuklar. Çok mutlular o yüzden. Bu da Türk bayrağı tutsun. Tabii ki siz lütfen her zaman söylediğim gibi tabii ki yine tutarken ne yapacağız? Tabii ki görünmez. Yine bakın bu tarafa doğru eğimli yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, Türk bayrağının sap kısmı çıktı buradan bakın. Evet. Yine bayrağımız bu şekilde. Öndeki çocuklar daha büyük. Karikatür çalışması gibi düşünün lütfen bunları. Evet, şimdi şu arkaya çizeceğim çocuklarımız nasıl olacaktı tabii ki? Daha küçük. Çünkü gözden uzaklaşan nesneler daha küçülüyor değil mi? Evet. Şimdi buradaki de bir tane kız çocuğumuz olsun. Bu da yine ellerini kaldırmış. Çünkü bayrak tutuyorlar.
Ya da bilmiyorum. Ne isterseniz. Şu şekilde bir elbise yapalım. Çocuklar bunlar yalnız sizlere söylüyorum karikatür şeklinde figürler. Yani size gösterdiklerim karikatür şeklinde figürler. Ama sizler isterseniz dediğim gibi, istediğiniz gibi sizin de çizdiğiniz karakterleriniz varsa figür çalışmalarında onları çizin. Evet, bu kızımız da mutluluktan birazcık böyle sevinmiş ve koşarak bayram alanına geliyor. Böyle düşünebiliriz. Evet. Bunun da yapalım saçlarını. Şöyle iki yana açalım yine. Bu da yana. Hop, iki tane at kuyruğu yapmış. Siz isterseniz düz saçlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi gerisi size kalmış. Çok farklı figürler yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Bu tamamıyla size kalmış. Evet. Mesela işte dediğim gibi arka tarafta yer alan figürlerimiz de daha küçük. Buralara yerleştirebilirsiniz. Buralara daha küçük çocuklar yerleştirebilirsiniz. Ya da her zaman yaptığımız gibi ufuk çizgisini çizersiniz. Mesela şuradan alabilirsiniz ufuk çizgisini. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ufuk çizgisi neydi? Yeryüzüyle gökyüzünü birbirinden ayıran çizgiydi. Ondan sonra buralara mesela bulutlar yapabilirsiniz. Bir sokakta kutluyor olabilirler bayramı. Ya da arkaya bir okul, uzakta bir okul tasviri yapıp sevgili çocuklar işte o okullarından artık meydana doğru yürümeye başlamışlar gibi yapabilirsiniz. Gerisi tamamıyla artık sizin hayal dünyanızın eseri olacak. Ben sadece size öncü olmaya çalışıyorum, yol göstermeye çalışıyorum neler yapabilirsiniz diye. Bu şekilde isterseniz buraya şöyle bir mesela hayal bu ya, bulutlara tutulmuş bir pankart, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun yapabilirsiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Yani çok farklı düşünceler çıkabilir diye düşünüyorum. Ben şimdi bunları boyamadım ama çocuklar şöyle şurada bir tane daha karakterlerim vardı. Bakın bunları boyadım böyle. Bu şekilde boyayarak resminizi daha canlandırabilirsiniz. Daha güzelleştirebilirsiniz. Evet. Bu haftaki çalışmamızda karikatür figür çalışmalarıydı. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Renkli kalın. Hoşça kalın.